Şu an ne haldeyim? Kafamdan ne gibi şeyler geçiyor? Duygularım nasıl? Ben nasıl bir akış içerisindeyim? Ne kadar zorluyorum kendimi? Bunlara bakmak işin en temel başlangıcı.
Logo Yazılım Dijital KOBİ Akademisi'nde bugün yeni bir konuğumuz var. Erhan Ali Yılmaz. 2015'ten beri mindfulness konusunda farklı farklı çalışmalar ve dersler, seminerler, kitaplar. Şimdi mindfulness deyince tabii herkesin aklında aynı şey olmayabilir. Nasıl tanımlarız mindfulness'ı? Bu arada hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk, hoş bulduk. En basit tabiriyle gözlem yapmak ve bunu yargısızca yapmak diyebiliriz.
Tabii mindfulness son senelerde daha da önemli bir hale geldi. Özellikle de işte insanlar sorunlarla <laughs> boğuştukları için günümüzde gerek ülkemiz içinde olsun, gerek yurt dışında olsun sürekli bir dünyada bir değişiklikler var. İşte pandemi öncesi kapitalist sistemin tartışılmaya başladığı bir dönem vardı. Arkasından pandemi geldi. Arkasından ekonomik krizler, enflasyonlar, onlar bunlar. Sonra tam böyle bir toparlanma olacak derken Rusya-Ukrayna savaşı. İnsanlar bu dönemlerde çok yorgun, kararsız, endişeli. Böyle baktığımızda farkındalık anlamında insanlar için zor bir dönemden geçiyoruz. Ve kendi farkındalığını ve mutluluğunu yükseltmesi gereken bir dönemden geçiyoruz. Hem şirketler açısından çalışanlarına yönelik hem de çalışanlar açısından kendi farkındalıkları açısından neler yapılması lazım? Biraz oradan sohbet edelim istiyorum.
Şöyle diyebiliriz. Bir arabada giderken araba eğer tekliyorsa biz devam edebiliriz gaza basmaya. Evet. Ama 3 aşağı 5 yukarı belli bir süre sonra o problem daha da büyür. Farkındalık o arabadaki durup bir an bir probleme bakmak, tespit etmek için bir araç, gözlem yapmak. Dolayısıyla da hem şirketlere hem bireylere kendilerindeki hayat kalitelerini zorlaştıran durumları fark edebilmeleri için aslında güzel bir araç oluyor.
Çok güzel.
Bunu özellikle böyle zor zamanlarda, yıpratıcı zamanlarda daha çok ihtiyaç duyuyoruz. Neden? Çünkü hayatımızda o hani araba metaforu kullandım ya, o araba düz yolda giderken bazı şeyleri tolere edebiliyoruz.
Evet.
Ama o araba bir de araziye girdiğinde, yokuş çıkıyorsa, yani yol zorlaştığında o arabadaki problemleri daha hızlı tespit etmek, daha hızlı onarmak için bir durup bakmak lazım.
Ya da yokuş çıkıyorsa.
O yüzden de böyle zor zamanlarda insanların mindfulness çalışmaları yapması, kendini gözlemleyebilmesi daha da kıymetli oluyor. Peki bunları yapmadığımızda ne oluyor? Bir arabaya bakım yapmadığımızda ne oluyorsa, ağzımızdaki dişleri fırçalamadığımızda ne oluyorsa aslında öyle oluyor.
Fırçalamadığımızda.
Bir gün fırçalamazsak dişlerimizi hiçbir şey olmuyor. 2 gün, 3 gün, 5 gün ama
Ha, ben bir gün bile dayanamayabilirim.
belli bir süre sonra ağız sağlığımızla alakalı ciddi problemler yaşayabiliyoruz.
<laughs>
Bir aşçı her gün kullandığı Bıçağı bileylemezse ne olur? Bir gün, iki gün hiçbir şey olmaz. Yani üç aşağı beş yukarı yine keser.
Keser tabii ki.
Ama yavaş yavaş zorlanmaya başlar.
Bir ay yapmazsa bunu, evet.
Yavaş yavaş mesela o kesip biçtiği şeyleri yaparken stres olmaya başlar. Sağa sola kızmaya başlar. Niye olmuyor diye. Bizim de her gün kullandığımız bıçak beynimizin şu bölgesi, frontal korteks. Bir şeyleri algılayabildiğimiz, sebep-sonuç ilişkisi yapabildiğimiz, beynimizin bizi insan yapan tarafı. Buraya bakım yapmak, bir durup bakmak, oradaki stresi, gerginliği azaltacak bazı egzersizler yapmak, o kişinin elindeki bıçağı bilemesi gibi o yöneticinin ya da iş yaşamındaki kişinin günlük hayatını çok çok kolaylaştırıyor.
Çalışanın, evet.
O anlamda farkındalık çalışmaları böyle zor durumlarda çok kıymetli.
Peki bu farkındalık çalışmaları nasıl yapılıyor? Yani neler bunun içerisine dahil? Sorunu tespit edip o sorunu izole etmek ya da çözmek mi? Yoksa sorunu bir duvarlar arasında sıkıştırıp unutmak mı? Başka geriye mi atmaya çalışmak? Nasıl yani buradaki bu farkındalığı yakaladıktan sonra neler yapmak lazım?
İçinde bulunduğumuz beden birbirinden ayrı değil. Beyin boyna bağlı, boyun vücuda bağlı, burada bacaklar buraya bağlı. Hepsi birbirine bağlı. Dolayısıyla biz bacaklarımızı, kollarımızı çalıştırdığımız zaman bu vücut için iyi bir şey. Ama yeterli mi? Değil. Başka şeyler de lazım. Mesela burada bağırsaklarımız var. İyi hissetmekle ilgili.
Hatta ikinci beyin diyorlar bazıları.
Evet, iyi hissetmekle ilgili pek çok hormonun %80'inin salgılandığı yer burası. Burası değil. Bağışıklık sistemimiz yine bağırsaklarımızın içerisinde bağışıklık hücrelerimizin %80'i. Dolayısıyla mesela biz buraya iyi bakmayıp koşup spor yaptığımız zaman o bir farkındalık değil, tam tersi aslında dediğiniz gibi bir kaçış oluyor. Kendimize bir bütünsel bakmak. Aslında farkındalığın ilk niyeti. Yani ben bir şu an ne haldeyim? Kafamdan ne gibi şeyler geçiyor? Duygularım nasıl? Ben nasıl bir akış içerisindeyim? Ne kadar zorluyorum kendimi? Hava alanı, izin alanı veriyorum. Bunlara bakmak işin en temel başlangıcı. Spor çok güzel. Konumlandırdığımız ritüellerden bir tanesi olabilir. Ahmet için koşudur, Yeşim için bokstur, işte Yeliz için yogadır, yüzmedir.
Bokstur.
Dolayısıyla da herkesin hareket anlamında vücudunun ihtiyacı olan şeyi vereceği yöntem farklı olabilir. Ama tek ihtiyacımız hareket değil. Bazen de ihtiyacımız özellikle bugünlerde durmak. Hani evet.
Bu çok önemli bir şey biliyor musunuz? Ben durmakta zorlanan insanlardan bir tanesiyim mesela.
Epey zor. Ben buna çok inandığım için geçenlerde bir TED konuşması yaptım ve TED konuşmasının da konusu buydu. Yavaşlamanın gücü diye. Durma ile ilgili birazcık şöyle bir taraftan bakıyoruz bizim kültürümüzde. Ben biraz mola verirsem, durursam birisi beni geçer, bir şeyleri kaçırırım.
Birisi beni geçer.
Özellikle o hani diyorlar ya fear of missing out diye.
FOMO. <laughs> Evet.
Günümüzde o şeye dönüyor. Fearing of missing out, yani bir şeyleri kaçırma korkusu.
Evet.
Joy of missing out, yani bir şeyleri kaçırmanın keyfi, internete bağlanmamanın keyfi, bir şeylerden bazen uzak kalmanın keyfine doğru dönmüş vaziyette.
Çok doğru. Çok doğru.
Çünkü hiçbir şeyi sürekli kaçırmıyoruz, sürekli bir yerlerden.
Durmayı engelleyen bir şey gerçekten sosyal medya.
Durmayla ilgili özellikle burada dinleyen Yöneticiler varsa ya biz biraz durursak, yavaşlarsak acaba geride mi kalırız çalışanlar olarak, hep ekip olarak?
Ya da mailler. Evet.
Orada 2-3 tane analoji yapabiliriz. Bir tanesi bir aşçının, sabahtan akşama çalışan bir aşçının bıçağını bilemek için 10 dakika durması, onu toplamda yavaşlatan değil, hızlandıran bir şey.
Hızlandıran.
Formula 1 arabasının 380 ile giderken durup köşeye pit stop yapması onu yavaşlatan değil, yarışı kazandıran şey oluyor.
Tabii. Pit stop yapıyor.
Durmayan şey virajı 200'e dönemiyor çünkü lastikleri yıpranmış oluyor.
Aynen.
Hayatımızda maksimizasyonla optimizasyonu birbirine karıştırabiliyoruz.
Çok güzel bir nokta.
Bazen hayatımıza durmak iyi geliyor. Bunu mimaride de şöyle tarif edebilirim. Bir ortamı güzelleştiren şey içindeki eşyalar değil, içindeki boşluk oluyor. O boşluk ne kadar anlamlı ve derinse biz o odayı ya da o atmosferi daha çok seviyoruz. Orası ne kadar tıkış tıkışsa yoruyor bizi.
Yorulmaya başlıyor zaten.
Aynen öyle, o tıkış tıkış ortamlar. Durmak, hayatımızda mola vermek, bize iyi gelen yoga yapmak, bize iyi gelen koşu yapmak, bize iyi gelen bir meditasyon yapmak ya da bazen hiçbir şey yapmamak. Bu en zoru.
Evet.
Bizi yavaşlatan değil, tam tersi bizim hayatımızı daha anlamlı yapan ve performansı da arttıran bir şey.
İyi uyku, yani kafayı boşaltarak uyumak. Yatağa yatarken mesela işte ben oradaki geleneksel tavsiyeleri uyguluyorum, öyle diyeyim. İşte en fazla kitap okuyorum. Uyumadan önce yarım saat, 45 dakika önce hiçbir şey izlemiyorum. Telefonları kapatıyorum. Belli bir kalitede uykumu yakalıyorum. Fakat uyurken de bazen durmadan bir uyanıyorum sabah 3'te. Kafamda o problem ve onu düşünmeye başlıyorum. Sonra bir anda uyuyorum, tekrar uyumuş gibi hissediyorum ama kalktığımda yorgun hissediyorum. Bununla ilgili vereceğiniz bir tavsiye, öneri bu. Çünkü durmakla da alakalı birazcık çünkü. Uykuda durmakla da yani.
Durmakla ilgili 5 sene önce Harvard'da Matthew Walker diye bir profesör uykuyla ilgili yazılmış en detaylı araştırmaları toplayan Niçin Uyuyoruz? Why We Sleep diye bir kitap yazdı. Kitabın içerisinde uykunun insan evriminin içerisinde hiç değişmeyen en uzun alışkanlığımız olduğunu söylüyor. Yani diyor ki insan milyon yıl içinde değişiyor ama uyku değişmiyor ve giderek artıyor. Uyku uyuyabildiğimiz her fırsat medeniyetin gelişmesi için büyük zıplamaların olduğu, kuantum değişikliklerin olduğu bir alan. Ateşi bulmakla beraber biz ağaçta uyumayı bırakınca, ateşin kenarında uyuyabilmeye başlayınca uyku süremiz uzamış ve medeniyet sadece ateşin bulunmasının getirdiği yemeği pişirebilmek değil, aynı zamanda uyku rahatlığıyla zıplamış. Bugün araştırmalar bir yetişkinin 7,5 ila 9 saat uyumasını öneriyor.
Hani derler ya, bazı CEO'lar var böyle 3 saat uyuyorum ben, işte büyük şirket kurmuş adamlar var, 4 saat uyuyorum ben falan. O bir mit mi yani esasında?
Burada şuna benzer, şöyle bir mit, mesela o CEO'yu 3 saat değil de normal 7,5 saat, 8 saat uyuduğu bir halde neler yapabileceğini bilmiyoruz.
7,5 saat uyusak daha verimli olacak belki. Evet.
Ama şöyle bir şey söyleyebiliriz. Zamanında çok az uyuyup dahi dediğimiz pek çok insan var ya, hani 3 saat, 4 saat uyuyup o insanların çoğunun hayatlarında Büyük sıçramalar, fikirsel olarak büyük sıçramalar yaptıkları, Einstein'ın da öyle, yaşları 25 ile 30 arası, 60-70 yaşında bir şey yapamıyor.
Evet. Aynen. Evet.
Yani az uyuyor, çok çalışıyor ama bir breakthrough yok. Tesla'nın da öyle. Hepsinde sadece çok genç yaşlarda yaptıkları bir şey var ve bu insanlar çok az uyuyan insanlar. Maalesef uykunun yapılmadığı zaman beyine, bugün anladığımız şey, beyine büyük bir zararı var.
Kesin.
Uykusuzluğun. Peki ne oluyor onu da söyleyeyim. Uyku sırasında en temel olarak beyin kendini temizliyor. Serebral sıvıya toksikleri atıyor. Bu bir en büyük yaptığı şey. İkinci en büyük yaptığı şey de bir analojiyle anlatayım bunu. Gün içerisinde kirli çamaşırları evde bir annenin babanın topladığını düşünün. Gün içerisinde bilgileri öğrenmek böyle bir şey, anlamak böyle bir şey. Ondan sonra akşamleyin uyku sırasında bu çamaşır sepetinden bilgilerin makineye atıldığı ve yıkanmaya başladığını şey yapın. Uykunun 3 çeşidi var. No REM, Deep No REM, bir de REM uykusu diye 3 çeşit uyku var. Bu 3 tane uykunun, tamam mı, arka arkaya birleşip bir çamaşır programı olduğunu, 90 dakikalık bir program olduğunu, aynen yıkama, kurutma, durulama falan.
Kurutma, yıkama, <laughs> sıkma. Evet, sıkma.
Aynen. Şimdi uyku sırasında o sepetteki çamaşırların, bilgilerin önce temizlendiği, ayıklandığı, sonra anlamlandırıldığı, sonra da eğer derin uyku uyuyabiliyorsak geçici hafızadan kalıcı hafızaya geçtiği bir süreç var. Dolayısıyla iyi uyuyamadığımız zaman bir gün içerisinde kaç tane konferansa katılmış bile olsak bir gün sonra aklımızda düzgün kalmıyor. Peki uyku kalitesini biraz evvel anlattığınız şekilde bozan şeylere biz ne yapabiliriz? Meditasyon bu konuda çok faydalı oluyor. Ne demek bu? İnsanın zihni bir düşünceye herhangi bir an takılabilir. Bu olabilir. Hepimizin başına geliyordur.
Tabii tabii. Evet.
Bu gece 3'te de olabilir. Özellikle kaygı verici, endişe verici düşüncelerse daha kolay bunlara takılmaya. Meditasyon bir düşüncenin arkasına takılmayı değil, o takılmaktan çıkmayı kolaylaştıran bir beceri. Meditasyon sırasında, özellikle mindfulness meditasyonu sırasında aklımız bir düşünceye gider. Bu düşünceye giden aklımızı tekrar nefese getirmek, gitti tekrar getirmek, gitti tekrar getirmek şeklinde yapılan pratik gece 3'te aklımız bir düşünceye gittiğinde oradan kolaylıkla çıkabilmemizi sağlıyor.
Çıkmayı sağlıyor. 30 dakika beklemiyorsunuz çıkmayı.
30 dakika beklemiyoruz. Ama uyku kalitesini arttıran şöyle püf noktalar söyleyebilirim. Bir numaralı uyku kalitesini arttıran faktör şaşırdığımız, beklenmeden ilginç bir yerden geliyor. O da en çok arttıran uyku kalitesini şey gün içerisinde 35-40 dakikalık yürüyüş ya da kardiyovasküler iyi geliyor.
Hareketli olmak mı? O yüzden spor iyi geliyor insanlara. <clears throat>
2. Sabahleyin gün içerisinde göze gün ışığı almak. Ne yapıyor? O aldığımız ışık, gözümüzdeki reseptörler sayesinde aldığımız ışık, akşamleyin uyku kalitemizi çok arttıran bir hormon olan melatonin salgılanmasını mümkün kılıyor. Gün ışığı almıyorsak akşamleyin de güzel uyuyamıyoruz. Kapalı yerlerde sürekli olmanın yan etkilerinden bir tanesi. Pandemide gün içerisinde evde çok kalıp akşam uykumuzun bozulmasının bir sebebi de bu.
Tabii. Evet.
Bir başka kritik faktör, biz 1 milyon yıldır hep açık havada uyumuşuz. Hep oksijen almışız. Üzerimize kalın bir Post örtmüşüz ama açık havada uyumuşuz. Kraliçe Elizabeth'in mesela bir örneği, ömrü boyunca cam açık yatmış. Ömrü boyunca açık hava, içerisinin 18-20 derece olması uyku kalitesini çok arttırıyor.
Evet.
Üşürüm derseniz havayla ilgili değil, üstünüzle ilgili bir şey yapıyorsunuz. Yani eski babaanne yorganları olur ya, ağır ağır. O mesela post örtmek ve post örtmenin psikolojik olarak faydası çok DNA'mıza işlenmiş bir hafif basan, ağır böyle daha iyi hissettiriyormuş.
Post örtmek gibi yani. O kodlama yani. Aynen.
Bir başkası bugünümüzün derdi, eskiden yokmuş böyle bir dert. Akşamleyin ortalığın hala aydınlık olması.
Aydınlık olması. Evet, çok kötü bir şey o ya.
Eskiden böyle bir şey yok. Mum ışığı var ya da hiç yok. Akşam loş, uykun geliyor. Güneş batınca 2 saat sonra uykun geliyor. Uyuyorsun. Sabahta güneş doğunca uyan kalkıyorsun.
Kalkıyorsun. Evet.
Zaten şeyimiz bu.
Yani zaten o yüzden 9.30-10 gibi uyuyup sabah 6'da uyanırmış insanlar yani.
Evet. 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 Bir başkası kendimizi çocuk gibi düşünüp uyku ritüeli hazırlamak kendimize. Yani her seferinde aynı şeyleri yapınca artık mesela kitabı da açmaya başlayınca esneme gelir ya, onun gibi yani.
Beyin anlıyor yani uyku şeyi geldi.
Uykuya gidiyoruz diye, evet.
Evet. Hemen burada uykuyla ilgili bir şey daha söyleyeceğim. Öğleden sonra ya da öğle yemeğinden sonraki kısa uykunun bir faydası var mı?
Bütün uykuların faydası var. CEO'larla alakalı o kısa, hani kısa uyuyorum, oradaki önerme şeye benziyor mesela. Yaşlandıkça insanların uykuları kısalıyor. Çoğu insan bunu şöyle yorumlamış eski zamanda. Demek ki yaşlanınca daha az uykuya ihtiyacımız var. Halbuki durum, araştırmalar şöyle söylüyor. Mesela yaşlandıkça insanların kemikleri zayıflar ya. Biz bunu şöyle yorumlamıyoruz. Yaşlandıkça insanların daha zayıf kemiklere ihtiyacı var diye yorumlamıyoruz.
Tabii ki, aynen.
Bu kadar güçlü bir kemik üretebiliyor diyoruz. Araştırmada insanlar yaşlandıkça daha az kaliteli uyku üretebildiği için uyku kısalıyormuş. Dolayısıyla uykuyu önceliklendirme sağlık kalitemizde ve günlük iş hayatımızda en, en, en büyük adım. Yani ben uykuyu iyileştirirsem psikolojime de yarıyor, cilt sağlığıma yarıyor. Erkeklerde testisler ve üretkenlikte 4 kat faydalı oluyor. Kadınlarda 2 kat faydalı oluyor bunlar olursa. Olmazsa erkeklerde kansere yakalanma oranı 4 kat artıyormuş.
Tabii.
Kadınlarda da 2 kat artıyormuş. Hayatımızda mood diyebileceğimiz bir şey vardır ya hani.
Hı hı.
Mood swingleri ve şeker aşermelerini birebir etkileyen şey uyku azalması.
Evet.
Arttırırsak da tam tersi bunların hepsi iyi anlamda şey yapıyor.
Yani esasında mindfulness dediğimiz konularda bir sürü pratikler var sizin anlattığınız. En basit yapılabilecek şey, en kolay da yapacağımız şey uykumuzu düzenlemek.
Evet, evet.
Çünkü gerçekten rahatlıkla yapılabilecek bir şey bu yani.
Evet, evet. Tabii uykuyu düzenlemek için bütün günü düzenlemek gerekiyor. Çünkü akşamleyin herkes şey hissettiriyor kendini.
Ki
Bana bir gün kalmadı, ben de akşam biraz kendime vakit ayırayım deyip saat 10'la 1 arasını hani evet, ertelediği işleri ya da işte bir yerlerden dizi izliyor falan falan.
kendi kendine o bir ertelediği işleri yapmaya çalışıyor. Mailini okuyor, cevap veriyor falan filan gibi yani. Televizyon seyrediyor. Evet, televizyon seyrediyor.
Aynen, aynen, aynen. Bir tane pratik eklemek istiyorum.
Süper.
Nasıl ki her gün diş fırçalıyoruz. 2 dakika. Demiyoruz ki haftada bir 20 dakika fırçalayayım demiyoruz. Günde 2 dakika yapıyoruz. Onu küçük intervallere bölüyoruz. Çünkü her gün ihtiyacımız var belli bir şeyde tutmak için. Bizim en çok kullandığımız organ olan beyine, diş yerine bir iki dakika harcamak bence o kadar da kötü fikir değil.
Evet.
Bu 2 dakikayı nasıl harcayabiliriz onu söyleyeyim. Bir mindfulness egzersizini nasıl yapabiliriz?
Süper.
Şöyle en temelinde bunun için bir tıpkı diş fırçalama gibi yer ve zaman ayırmamız lazım. Ve bunu her gün değiştirmek değil, onu böyle ısrarcı olmak lazım.
Sabitleme.
Aynen mesela sabah diş fırçaladıktan sonra diyebiliriz. Oturduk mesela şu şekilde, tamam mı? Oturduk.
Ben de yapayım size.
Ondan sonra dedik ki şöyle bir mindfulness'ın sorusu şu. Şu anda nasılım, ne haldeyim, neler oluyor? Buna baktık. Yavaşça şimdi gözlerimizi kapadık. Önce dikkatimizi ayaklarımızın yere olan basıncına verdik. Ayaklarımız yere nasıl bakıyor? Ellerimiz vücudumuza, vücudumuzda sandalyeye nasıl bir baskı yapıyor ona baktık. Ondan sonra yavaş yavaş vücudumuzun hava durumuna baktık. Vücudumuzda şu an nasıl hissediyoruz? Gergin mi, gevşek mi, enerjik mi, sakin mi, dingin mi? Nasıl hissediyoruz? Şöyle baktık. Ondan sonra sağ elimizi karnımızın üzerine bıraktık. Ve sağ elimizi karnımızın üzerine bıraktıktan sonra nefesimizle buluştuk. Nefes geliyor, gidiyor. Önümüzdeki 30 saniye şöyle bir nefesimizi izlemeye başladık. Vücudumuzda nefesin hareketini nerede hissediyoruz? Karın bölgesinde mi, göğüs kafesinde mi, sırtımızda mı, burnumuzda mı? Nerede hissediyoruz? Nefesin temposu nasıl? Hızlı mı, yavaş mı, derin mi, sığ mı? Vücudumuzda herhangi bir basınç hissediyor muyuz? Herhangi bir kasılma var mı? Belki bazen farkında olmadan çenemizi kasıyoruz. Belki alnımızı, belki saç diplerimizi, belki omuzlarımızı. Kendimizi fark etmeden kastığımız bir yer var mı? Sıktığımız bir yer. Ve bir kereye mahsus nefesi sayıyoruz şu şekilde. Nefes alırken 1, verirken 2, alırken 3, verirken 4 şeklinde 10'a doğru sayacağız şimdi kendi içimizden ve 10'a gelince başa döneceğiz. Dikkatimiz başka yerlere giderse, düşüncelere giderse tekrar nefese geleceğiz. Hazırsak şimdi başlayabiliriz. Nefesi sayıyoruz kendi içimizden. Nefes alırken 1, verirken 2 diye 10'a doğru acele etmeden sayıp Şimdi yavaş yavaş saymayı bırakıyoruz. Bırakalım vücudumuz kendi halinde otursun. Nefes alıp versin. Biz nefesleri saymadan, kendimizi de kasmadan ve kendimizden 20 saniyede olsa hiçbir beklentiye girmeden biraz bir 20 saniye kendimize dinlenme izni verelim şimdi. Ve egzersizimizi kapatırken ayaklarımızın yere olan temasına, ellerimizin vücudumuza olan temasına, vücudumuzun da sandalyeye olan temasına baktıktan sonra hiç acele etmeden kendi hızımızda, hazır hissettiğimizde nazik bir şekilde gözlerimizi açabiliriz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Erhan Ali Yılmaz. Bir dahaki toplantımızda ya da sohbetimizde inşallah yeni teknikler <laughs> öğrenerek devam etmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Siz de sağ olun.